Video çekiyorum.
Selamünaleyküm.
Ee, ama e, videoya girişi siz yapın.
Selamünaleyküm video.
Selamünaleyküm.
Ee, güzel. Kali'yi de banladık. Kesin bu elimizde abi, mükemmel. Banlamayın be. Hadi Caveira'ya banlayın. Aferin size. Çok güzel, çok güzel.
Proceed to bomb's location and defuse.
Evet arkadaşlar, rushlıyoruz, rushlıyoruz. Ee, hiçbir şey bizi durduramaz. Nereden rushlamak mantıklı? Şuradan girelim, şuradan girelim. Hemen hızlı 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 hızlı. Tamam, adam yok. Rush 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 rush. Abi adamın bir canı var, bir canı var ya.
Evet Berk, videoya selam. Abi ben kolsuzum.
Ee,
Bana kolsuz karakter lazım.
ben alacaktım onu ama.
Sen kolsuz değilsin.
Ne oynayayım o zaman?
Ben, ben kolsuzum.
Bossçi ile Dokkaebi oynayayım ben de. Çaldırıyorum.
Tamam bekle vururum.
Doktor da burada, hepsi burada.
Kafasına sıktım. Çok az canı var bir.
O, o C diyemem ben. Ela tuvalette hala kesiyor. Legion da burada.
Beyler kör oldum biliyorum. Uy. Tamam, güzel güzel.
Ela burada.
Ben bu silahla vurabileceğimi sanmıyorum ama.
Selam.
Located a bomb.
Abi. Ee, biraz önce Dokkaebi ile yaptığım kolsuzluklardan dolayı özür dileyip e, bir daha onu ben alacaktım.
Bir daha yapayım mı? <laughs>
Ee, tamam. O zaman daha havalı bir şeyler lazım bize. Ah tamam, yeterince havalı.
Ben de yedim. Sık sık hocam sık. Oh. Mis.
<laughs> Güzel
Ha, <laughs> çok güzeldi lan.
Helal.
işbirliği.
Tuvalete giriyorum. Ela'ya da oturdum, burada Eko var. Yardım çabuk.
Bak burada işaret kameraya bak.
Kanka. Kanka adamı vurma bak, aç şeyini ben vuracağım. Ama
Sen şuraya falan geç.
Şuraya falan.
Neyse. Ha tamam.
arkandaki elektriğe dikkat.
Burada adam geliyor yavaş yavaş.
Tamamdır.
O adam seni yere düşürür bu arada. İğneler
Adam üç tane trap attım. Ölecek.
Down
<laughs> Deneyim dedim de olmadı ya. K B.
daha çok var, bekle bekle.
Avel.
Bir tane daha var galiba değil mi? <laughs>
<laughs>
Abi vur artık şunu lütfen.
Hocam kör oldu ama.
Successful bomb defused.
Bak. Geliyorlar şu an. Edi.
İnşallah üstünden adam gelmez. Ki geliyor gibi bir his var.
I'll stop you right here.
Kapıda adam var.
Burada da adam var. Ne yapıyor?
Hoppa, adam girdi.
Ama birisinin canı az, kapkan yedi.
Çok hızlı girdi adam.
Done with you.
Kanka bunu gel vur, gel vur bunu. Bunu bunu gel vur lütfen.
Nasıl, ona nasıl geleyim ben kanka?
Sen vurmazsan ben vururum.
Amaru'la Amaru mu eş mi neyse. Adam kendine şey koydu bu arada. Benim solumda adam var.
Benim her yerimde adam var.
Ses var galiba.
Şurada.
Oğlum pinge bak ya.
Nereye bakmam gerekiyor hiç bilmiyorum.
Bir öldü. Ya pusmuş adam beni bekliyormuş. Şeyde, tuvaletin camında. Hah, onu aldın sen. Can az onu, can az.
Birisi kapkan tuzağı yedi, canı az.
Mal.
Tuzağa dikkat et, tuzağa dikkat et. Onun da can az olabilir bu arada.
Abi ya.
Ben self flash var.
Abi oraya. Abi az canı kalmış. Vurdum sonunda ya.
Hele. Sen oradan girsene, bu dikkat bizim üzerimizde herhalde şu an.
Bayağı sizin üzerinizde. Bayağı.
Aynen. Abi helal.
Hadi alın böyle be.
Ben buradan kurabiliyor muyum?
Ele mayınlarına dikkat edin, olabilir her yerde. Bir de otuz beş saniye kaldı.
Smoke'tan bir tek.
Girmemiz lazım.
Kolsuzluk.
Ee, yirmi beş saniye. Çok kötü smoke abi. Çok kötü smoke oldu.
Evet fark ettim, fark ettim, dur.
Ölürsem biter oyun.
Fifteen seconds left.
Direkt kalkan aç.
Is online and active.
Ah be.
Down to one friendly.
Öldüm ki.
Öleceksin orada ama vurman lazım adamı.
Ah be.
Kesin bu eli bizde abi. Kesin bu eli bizde abi. Kesin bu eli bizde abi.